Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde fotoğrafçılıkta kompozisyon kurallarından biri olan 3'te 1 kuralına değineceğiz. 3'te 1 kuralı genelde cep telefonlarımızda veya amatör profesyonel fotoğraf makinelerimizde görebileceğimiz matrix çizgileri veya kılavuz çizgileri olarak da geçmektedir arkadaşlar. 3'te 1 kuralı dediğimiz zaman genelde yatay ve dikey 3 eşit parçaya bölünmüş bir ekran karşımıza gelmektedir. Burada önemli olan yerleştireceğimiz objeleri, unsurları veya manzarayı bu çizgilerde kesişen noktalara uygun bir şekilde yerleştirerek daha güzel, daha estetik fotoğraflar elde etme olanağı sağlıyor. Biraz sonra bilgisayar üzerinde örnek fotoğraflarla bunu daha iyi izah etmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bilgisayara geçerek size bunları fotoğraf üzerinde anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi daha önce bahsettiğimiz gibi matrix çizgileriyle veya kılavuz çizgileriyle hazırlanmış olan fotoğraflarımızı size göstererek bunu daha iyi izah etmeye çalışacağım. Öncelikle Photoshop uygulamamızı açıyoruz. Daha sonra burayı küçültüp burada hazırlamış olduğum sayfadaki kılavuz çizgileri veya matris çizgilerine uygun şekilde açılmış olan fotoğraflarımızı seçiyoruz. Bunları toplu bir şekilde Photoshop'a aktarıyorum. Bunu cep telefonunuzda veya fotoğraf makinenizde açıp kapatabilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun yoktur. Tek bir ayarla, tuşla açıp kapatılabiliyor. Burada bahsettiğimiz gibi kılavuz çizgilerimiz yatay ve dikey 3 eşit parçaya bölünüyor. 1, 2, 3. Yatayda baktığımız zaman 1, 2, 3. O yüzden 3'te 1 kuralı olarak geçiyor. Yine kısaca ifade etmek istersek hani buradaki kesişim noktalarına uygun şekilde kadrajımızdaki veya konu içerisindeki objelerimizi yerleştirerek sadeleştirip daha uygun bir kadraj oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi burada arıyı bu alana yerleştirmişiz. Yine kesişim çizgisinin üzerinde yer alıp burada şekillendiriyoruz ve arımızın bakış yönüne doğru bir boşluk alan oluşturuyoruz. Bu fotoğrafımıza bir kompozisyonda daha bir rahatlık, ferahlık veriyor. Yani bu arının burada değil de burada olduğunu düşünün. Köşeye sıkışmış bir şekilde. Bu sefer bakış alanını kapatmış oluyoruz. Veya da burada ise arının bakış yönünün bu istikamette olmasına özen göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer fotoğrafımıza geçtiğimiz zaman yine Bir parkta çekilmiş şemsiyeli bir modelimiz var. Burada da yine dikkat ederseniz dikey ve yatay çizgiler eşit şekilde ayarlanıp yerleştiriliyor. Ve burada kesişim noktalarına modelimiz yerleştiriliyor. Burada da olabilir. Bu tarafa baktığı için, yani sola doğru baktığı için burada yerleştirdik. Sağa doğru bakıyor olsaydı kadrajımın bu kısmında yer alacaktı. Niye? Çünkü objemizin veya modelimizin bakış alanını her zaman boş bırakmamız bizim için daha iyi olacaktır. Bir sonraki fotoğrafımıza baktığımız zaman yine burada sonbahar fotoğrafı. Yine bir yaprak var ve dışarıdan gelen güneş ışığı ve ışığın gelişiyle yaprağın duruşuna baktığımız zaman bir çarpaz durum söz konusu oluyor. Ve burada yaprağımızı dikey çizgilerde yer alan alt köşede yerleştiriyoruz ve ışığımız üst tarafta köşede kalıyor. Işığın olduğu alanı bir birim kullanırsak diğer alt taraftaki iki birimi yaprağa ayırmış gibi duruyor. Bir sonraki fotoğrafımıza bakalım. Yine bir manzara fotoğrafı, bir yol çekimi. Yola dikkat ederseniz alt taraftan gelip birinci çizginin bitiminde yol kayboluyor, bitiyor. Daha sonra direkler falan var. Direkler de akıp gidiyor konuya eşit değer olarak. Ve gökyüzüne baktığımız zaman burada yine bir birim teşkil ettiğini görüyoruz. Arazinin yapımından dolayı buradaki birim buraya geldikçe daralıyor. Ama önemli olan şurada bizim bu bir birimi gökyüzüne bırakıp diğer iki birimi karaya vermiş olmamız. Daha sonra yine bir sonbahar fotoğrafı. Burada da baktığımız zaman yine çam kozalağının burada sağ taraftaki dikey çizgiyle yatay çizgilerin iki birimine gelecek şekilde yerleştirildiğini ve alt zeminin bir birim olduğunu ve üstteki boşluğunda arka planda bir birime tekabül ettiğini görüyoruz. Burada tabi alan derinliği hissiyatı vermek için diyaframımızı düşük tuttuğumuz için arka taraftaki fon belli belirsiz kendini ifade etmiş. Bir diğer fotoğrafımıza geçtiğimiz zaman yine bir manzara fotoğrafı. Burada da baktığımız zaman bir birimin gökyüzüne ait olduğunu, iki birimin karaya ait olduğunu görmekteyiz. Yine suyun akış yönüne baktığımız zaman sağ taraftan dağların arasından gelip menderes çizerek sol taraftan dışarıya çıktığını görüyoruz. Bu aynı zamanda kompozisyonda açık kompozisyon olarak da değerlendirilmektedir. Bir sonraki fotoğrafımız dikey bir fotoğraf. Yine burada da matrix çizgilerimizle veya histogram kılavuz çizgilerimizi dik bir şekilde ayarlayıp burada kompozisyonumuzda yine aynı şekilde olmasına özen gösteriyoruz veya dikkat etmeye çalışıyoruz. Yine burada karanın bir birim olduğunu ve gökyüzünün iki birim olduğunu görmekteyiz. Modelimizin de sağ tarafta yerleştirilip sol tarafa doğru bakış sağladığı için sol taraftaki alanı daha boş bırakmak durumunda bulunuyoruz.
Bir diğer fotoğrafımıza geçiyoruz. Yine bir sonbahar fotoğrafı. Burada da dikkat edersek yine bir birimin gökyüzüne verildiğini görüyoruz. Diğer iki birimin yerde, karada olduğunu görüyoruz. Ve yine yolun sol taraftan girip sağ tarafa doğru akıp gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra yine bir fotoğrafımız. Burada tamamen kara parçasını görüyoruz. Ama şöyle değerlendirebiliriz. Bir birim zemine verilmiş kara parçasına, toprağa. Diğer iki birim ise ağaçlık alana verilmiş. Yani ormana yer verilmiş. Burada dikkatimizi çeken bu yarı tökülmüş sarı yapraklı ağacın yine buradaki dik çizgilerimize ve yatay çizgilerimizin kesiştiği noktada yer aldığını görüyoruz. Bir diğer fotoğrafımız yine dik bir kadraj. Burada da yine iki çiçek ve bu çiçeklerden birisi arka taraftaki dikey çizgiyle yatay çizgilerin kesiştiği noktaya tekabül ediyor. Diğeri ise ön taraftaki çizgilerin üstüne tekabül ediyor. Bu da aynı zamanda oran orantı dediğimiz durumu da dengelemiş olarak gösteriyor. Fotoğraflarımızda bunları da göreceğiz. Bunları da ilerleyen derslerde daha detaylı, daha açıklayıcı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir diğer fotoğrafımıza geçiyoruz. Yine bir manzara fotoğrafımız var. Burada da göründüğü gibi yine gökyüzümüze bir birim pay veriliyor. Diğer iki birim karaya veriliyor. Ve burada hayvanlar çok olduğu için genelde alt paralel çizgiyle kesişim noktalarına bu hayvanları genel olarak yerleştirmiş bulunmaktayız. Ve diğer üst taraftaki noktalara da karayla gökyüzünün birleştiği noktayı bağlamış durumdayız. Yine bir manzara fotoğrafımız. Burada da baktığımız zaman yine gökyüzü gözükmüyor ama genel itibariyle arka planın ağırlıklı olduğu yere bir birim verilmiş durumda. Diğer iki birim verilen yer ise bizim için önemli olan ağaçların, yeşil alanın başladığı kısım ve göl manzarası. Burada yine dikkat edersek fotoğrafımızın sol tarafındaki alt kesişim noktasında bir modelimiz olduğunu görüyoruz ve bu modelimizin bakış alanına doğru göl manzarasını ekleyerek kadrajımızı oluşturmuş oluyoruz. Burada tabii şu kısımda bir tekne olabilir ve şuralarda bir farklı objeler olabilir ama sade yalın olması her zaman bizim için daha tercih edici bir durumdur. Çünkü ne kadar sade ve yalın bir anlatım olursa konuya odaklanmamız o kadar rahat olacaktır. Evet arkadaşlar, kompozisyon, matrix çizgileriyle ilgili vermek istediğim bilgiler bunlar. Anlamadığınız, takıldığınız yerler falan varsa yorumlar kısmında yazarak, belirterek sorabilirsiniz. Ben en kısa zamanda dönüş sağlayacağım. Sizden ricam, eğer beğenip izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için önemli. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.